Çok teşekkür ederiz. Alkışlarınız bize güç veriyor. İşte 18 saatlik karayolculuğundan sonra harf almaya gelen Nurhan Hanım. Son Artvinli. Ama siz aslen Artvinli değilsiniz.
Evet. Aslen Trabzonluyum.
Gelin mi gittiniz oraya?
Yo, doğma büyüme Trabzon, Arhaviliyim. Trabzon'da babam Trabzonlu, Artvin'e yerleşmiş, Arhavi'ye. Orada doğdum, orada büyüdüm, orada evlendim, orada yerleştim.
Maşallah. Neler yapıyorsunuz? Zamanınızı nasıl geçiriyorsunuz? Hayran kaldım gönderdiğiniz videoya. Şöyle izlerken dedim ki aa gencecik bir hanımefendi ne güzel. Sonra öğrendim ki 4 çocuğunuz varmış.
Evet, 4 çocuğum var.
Maşallah.
3 kızım, bir oğlum var. Oğlum benimle buraya geldi. 1,5 yaşında, küçük olduğu için buraya geldi.
Eymen miydi ismi?
Eymen, Metin Eymen.
Öpücükler gönderiyorum. Bütün çocuklarınıza aynı şekilde.
Çok teşekkür ederim.
En büyüğü de 13 yaşında değil mi?
En büyüğü 13 yaşında. En büyüğü ortaokula, diğeri ilkokula gidiyor. Şu an hepsi okuldalar.
Siz de öğrenciymişsiniz.
Evet, ben de adalet öğrencisiyim.
Tebrik ederim hanımefendi sizi.
Dışarıdan adalet okuyorum. Pes etmedim.
Vallahi tebrik ederim. Yani hani kolay bir şey değil.
Teşekkür ederim.
4 çocuk bir taraftan, koşuşturması öbür taraftan, üstüne bir de öğrenciliğe cesaret etmişsiniz.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Hele ki geldiniz, harf aldınız, gönlümdeki yeriniz apayrı.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Dur bakalım. Bundan sonrası ya Mehmet Bey ya siz Nurhan Hanımcığım.
Hayırlısı olsun.
Başlayalım mı?
Peki, başlayalım.
Başlıyoruz. Buyurun. Eskiden konaklarda, köşklerde çalışan kadınlar için de kullanılan bir seslenme sözüymüş. Başka anlamları da var. Bir taraftan da
Bir harf alayım.
işte mesela geldiği yerle birlikte mesela hah gayet güzel.
Bacı. Bacı.
300 puanı kenara koydunuz. Şimdi geliyor yenisi. Biraz uzak coğrafyaya gidiyoruz. En koyu biçimiyle Hindistan'da görülen toplumsal sınıflardan her biri. Orada hani bir nokta nokta sistemi var.
Bir harf alayım.
Buyurun.
Duymadım. Bir harf daha alayım.
Duymadınız. Bir tane daha alacağız. Bakın T nerede?
Kant.
Kant gibi bir şey.
Kunt.
Kant daha güzeldi.
Kunt.
Yok.
Kamt.
Bu ne biçim sistem? Hangi sınıfa şeyiniz var acaba?
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha.
Lütfen üçüncüsü olsun.
Ve çok güzel yerden geldi.
Kast.
Kast sistemi.
Ya.
Tamam. Şanssız bir soruymuş.
Evet.
Aşina olmadığınız yerden geldi ama uçtu gitti. Çok da süre harcamadınız maşallah. Buyurun yenisi geliyor Nurhan Hanım. Haydi halledersiniz siz bunu. İç organlarda batar veya saplanır gibi duyulan, nöbetlerle azalıp çoğalan ağrı.
Batar.
Saplanır gibi duyuluyor ve azalıp çoğalıyor böyle. Buramda bir ne var?
Sızı.
Sızı değildir de o 5 harfli.
Ağrı, sızı.
Mesela nöbetlerle azalıp çoğalıyor. Doğumdaki gibi mesela.
Sancı.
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 Ben de ne güzel anlattım, doğurmuşum gibi.
Ben daha çok böyle tıbbi şeyini düşünmeye çalışıyorum. Tıbbi terimini düşünmeye çalışıyorum.
Yok efendim. Yok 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 yok. Öyle bir şey olduğu zaman zaten altını çiziyoruz. Mesela bunun biraz altını çizeceğim.
Tamam.
Eski bir kelime mi? Eski bir kelime. Kullanılıyor mu? Hala hazırda kullanılıyor.
Hı hı.
Ne gibi? Mesela Anıl Bey'e sorduğumuz satıh gibi. Görelim. Değersiz, aşağı görülen, küçümsenen topluluk, kalabalık anlamında Farsça kökenli bir söz.
Avam değil. Bir harf alayım.
Küçümsenen kalabalık. Buyurun.
Bir harf daha alayım.
Hadi bir tane daha. H ile bitiyor. Ü harfi ikinci sırada.
Bir harf daha alayım.
Kızmayın. Vereceğim. <laughs>
Zürih.
Zürih değil.
Zürüh.
Zürihliler üzüldü bak şimdi.
Mürih. Nüri.
Bir harf daha istemiştik biz galiba.
Bir harf daha istemiştik, evet.
Bir harf daha istemiştik.
Güri. Güra. Güre.
Hadi.
Gürüh. Güröh.
Güruh ya.
Oh, hiç duymadım Ali İhsan Bey ya.
Güruh da olur. Güruh da olur.
Çok zor sorular sormuşsunuz bana.
Vallahi öyle. Bu ne biçim kelimeymiş.
Güruh ilk defa duyuyorum.
Neyse ki uçtu gitti. Uçtu gitti.
Bulmacalarda da çıkmadı karşıma.
Uçtu gitti, uçtu gitti, uçtu gitti. Yenisine bakın.
Peki.
Bu çok kolay. Tertemiz 600 puan. Elektronik aygıtların okuyabileceği biçimde düzenlenmiş etiket.
Etiket, barkod.
Barkod 600 puan. Hiç harf almayacağız. Bakın öyle seri ilerleyeceğiz. Buyurun yeni soruya. İnsan yüzünün yandan görünüşü.
Profil.
Yapıştırın gitsin. 2000'i geçtik. 2000'i geçtik, 3000'in kapısını çalacağız. Yine harf almayacaksınız. Sonuna almış ekini olmuş size 7 harfli. Şöyle sorduk. Biraz uzun sorusu. Spor, siyaset gibi konularda medya aracılığıyla bilgi ve gözlemlerini paylaşan kişiler için kullanılır. Mesela futbol.
Düşünür.
Futbol düşünürü Rıdvan Dilmen.
Futbol,
Futbol nesi?
spiker, futbol, duayen geliyor aklıma.
Yani mesela maçı ne yapıyor?
Sunucu, sunan, maça yorumcu.
Sunucu değil. Yorumcu.
Yorumcu. <laughs>
Rıdvan Dilmen de yorumculuğu bırakmış hakikaten. Artık düşünür de denilebilir belki de kendisine.
Evet ya, duayen düşünür geliyor aklıma neden?
Selamlarımız, saygılarımız olsun. Yeni soru, buyurun. Sevgisi geçici olmayan, hakikatli.
Aşık, gerçek, kalpten, yürekten, kalpten, kalıcı.
Şimdi sonundaki ek, efendime söyleyeyim Farsça kökenli bir ek.
Daha çok nasıl kullanırız?
Nasıl kullanılırız? Çok yaygın kullanılmaz. Bunun yerine biz l ekleriz. Tıpkı hakikatli olduğu gibi ama bu Farsça kökenli bir ek. Mesela cefa çekendeki ek gibi.
Cefalı, hakikatlı gelmiyor aklıma. Bir
Sevgisi geçici... Harf alalım da öyle düşünelim. Heh, F geldi, güzel geldi.
vefakar.
Vefakar 600 puan değerindedir.
3 tane daha harf alabilecek durumdayız.
Kaç harf alabiliriz? İşte ben bunu 9.
Ürkmeyin. Ürkmeyin, ürkmeyin, ürkmeyin. Hiç merak etmeyin. Şu ana kadar 4 harf alabilecektik. Vefakar'da bir tanecik aldık. Her şey yolunda. Yorumcuyu, profili, barkodu nasıl seri bir şekilde cevapladınız? Aynı şekilde cevaplayacağınız sorular verelim de. 8 harfler çok kolay. Vallahi öyle. Buyurun gelsin. Saltanatın batıdaki karşılığıdır.
Saltanat, halifelik, batıdaki, yok onu düşünmeye çalışıyorum.
Batıdaki. Hı. Bizde padişah var. Onlarda ne var?
Krallık, kraliyet,
Krallık ya kraliyet. Yine çok basit. Sanki böyle kafanız karışsın diye özellikle pis bir insan hazırlamış <laughs> gibi. Ama hakikaten basit. Buyurun. Birbirinden farklı yükseklikte bulunan iki yüzeyi birbirine bağlayan mimari yapı.
viyadük, iki mavi,
Hayır. İki farklı bir yapıdaki, bir binadaki
geçiş, ne geçiş?
iki farklı yükseklikte bulunan iki yüzeyi birbirine bağlıyor. Nedir bu?
Merdiven, merdiven.
Nedir efendim? Merdivendir efendim. Tamam. Şimdi o bela soru.
9 harfli. Bela sorumuza geldik. İnşallah bildiğimiz yerden gelir.
Ama dediğim gibi bildiğiniz bir şeyse hediye olacak, bela değil.
İnşallah. İnşallah.
Görelim bakalım. Batı kökenli bir kelimedir. Fransızcadan girmiş dilimize zıt anlamlı iki kelimenin bir arada kullanılmasıdır efendim bu. Mesela sessiz çığlık gibi.
Ölüm kalım, sessiz çığlık gibi. Daha çok nasıl bir terim?
Nasıl bir terim bu? Fransızca kökenli demiştim. Aptallığın uç noktası. Kelime anlamı bu.
Daniskası, aptallığın daniskası.
Fransızca unutmayın. Yani içinde böyle aptal, çok affedersiniz idiot filan gibi bir kelime var.
Bir harf alabilir miyim? Sürem kalmadı. Bir harf daha alayım.
Bir tane daha.
Kaç harf alabilirim?
Bir tane daha alırız.
Bir tane daha alayım.
Durdurun. Ah, bir saniye kaldı.
Oko, okam, okim, okil.
İçinde Fransızca kökenli demiştim.
Aha.
Kelime anlamı da böyle aptallığın uç noktası, zirvesi gibi bir şey.
Oka.
İçinde de aptal anlamına gelen yine batı kökenli bir kelime var.
Dik.
Daha da ne yapayım?
Ya gelmiyor aklıma Ali İhsan Bey. Oka.
M de güzel yerden gelmişti.
Miyon gibi, mison gibi. Mist, mik, idiot, oka, oku, miyot, oka, okip miyon, ok.
İdiot gibi. Tövbe yarabbim neler söylüyor. Oksimoron.
Hayır, hiç duymadım. Ve eminim buradakilerin hiçbiri duymamıştır.
Şimdi bakın tamam kabul. Oksimoron ve güruh zordu.
Çok zordu.
Diğer hangisi zordu?
Ya arkadaşlar da ben hepsini patır patır yaptım. Bana daha çok böyle terimsel sorular sormuşsunuz.
Ama oraya da sorduk. Janrı sorduk. Zor değil miydi janr?
Evet, evet o zordu arkadaşın, evet çok zordu.
Ya gördünüz mü?
Evet, ben bunu hayatım boyunca hiç duymadım.
Bak katamaran kolaydı ama Ebru Hanım'a da o zor geldi.
Hı hı. Ben de sular seller gibi bulmaca çözdüğüm için gibi hemen söyledim. İşte şansıma pek böyle bulmacayla alakalı soru.
Son 3 sorum da çok kolaydı. Lütfen onları da görün istiyorum.
Peki.
Buyurun gelsin.
Fakat durduracağım. İnsan ömrünün 1/3'ünü...
Uyku.
Heh, o tamam.
Uyku zamanı. Uyku.
O zamanda o evrede turlamayı adet edinmiş gibi.
Rüya alemi.
Turlamayı adet edinmiş uyur gezer.
Uyur gezer.
Soruyu bir yoksa.
Okusam olacak ama <laughs> okumuyorum.
Şimdi o ortak sorumuzdan deyim veriyorum, karşılığı nedir diyorum. Gelsin. Şafak atmak deyiminin karşılığı olan söz. Durduralım.
Gün saymak.
Aa, o askerlikte şafak.
Şafak atmak. Ha, şafak atmak, sabahlamak.
Hayır, ben de şafak attı o noktadan sonra.
Sinirlenmek.
Gibi bir şey.
Köpürmek, sinirlenmek.
Zararla oturur.
Neyle kalkan? <laughs> Öfkelenmek. Ya.
Öfkelenmek 1000 puan değerinde. Bu da kolay. Bakın göreceksiniz. Para işlemlerini günün her saatinde otomatik olarak yapan makine.
ATM,
Heh, ne diyoruz ona?
ATM ne deniyoruz? Para sayar.
Parası.
<laughs> ATM post cihazı değil.
O yerin ismi ne, o gittiğimiz yerin?
Bankamatik.
Bankamatik. Güruh ve oksimoron zordu ama diğerleri kolaydı.
Çok zordu. Oksimoron gerçekten çok zordu ki ben bunu hani herhangi bir tıbbi terimlere bakarım, çok ilgilenirim.
Yok zaten tıbbi terim değil.
Hiçbir zaman duymadım. Hani yok bu tarz şeylerin hiçbirini de duymadım.
Karşınıza çıkmamış.
Şansım
18 saat yol tepmeye tepmediniz yani.
değdi.
Arabayla gelmeye değdi mi?
Sizi görmeye geldi, değdi.
Hanımefendiciğim bizi de çok mutlu ettiniz. Kocaman alkışlar.
Çok teşekkür ederim.
Çok mutlu oldum sizi tanıdığıma.
Ben de çok teşekkür ederim.
Vallahi öyle.